Melek artık bizimle yürüyüşlere gelmeye başladı. Çünkü arka ayaklarını daha sağlam basıyor artık. Her dışarı çıktığında çişini kakasını da yapmaya başladı. Ne oldu tatlım, yoruldun mu? Tabii ki çok küçük olduğu için yoruluyor. Çabuk yoruluyor. Ne oldu bebeğim? Yani tuvalet eğitiminde köpekle bir an önce dışarı çıkmaya başlamak gördüğümüz kadarıyla bayağı ilerlemeyi sağlıyor. <laughs> Ay. Çıktığımız gibi çişini yaptı. Sonra biraz daha ilerleyince kakasını da yaptı. Demek ki evin içinde tutmuş. Son 3-4 gündür her gün yürüyüşe çıkıyoruz birlikte. Şimdi orman yürüyüşünde bizimle birlikte. <laughs> Sanki kakası var gibi. Melek. Gel Melek. Gel. Gel tatlım. <laughs> Küçüğüm. Yoruldun mu? Hayvanlarımızla ne kadar çok dışarı çıkar, ne kadar çok şey birlikte yaparsak hem beden sağlıkları hem de duygu durumları çok daha gelişmiş oluyor. Melek hem takip etmeyi öğreniyor, hem çişini kakasını evin dışında bir yerlere yapmanın çok daha iyi bir fikir olduğunu keşfediyor. Ne oldu Melek? Ne oldu tatlım? Gel bakalım. Gel. Hem de kendine olan güveni gelişiyor. Farklı durumlarda, farklı yerlerde kendini bulduğunda korkmamayı, keşfetmeyi öğreniyor. Neymiş bakalım? Hem de daha bağımsız hissediyor kendini.
Ne yaptın? Çam iğnesi mi avladın?
Gel. Melek gel. Gel kızım. Gel Melek. Çıkabilirsin tatlım hadi. Aferin kızıma. Aferin sana. Gel hadi. Gel. Buradan gel. Buradan gel. Melek gel. Gel. Aferin kızıma. Gel. Ağlayacak bir şey yok. Her zaman bir yol var. Aferin sana, gördün mü? Aferin sana. Aferin sana, gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Hı. Hadi devam et bakalım.